Eyyübiye'li hemşerilerimi saygı, sevgi ve muhabbet ile selamlıyorum. Eyyübiye bölgemizde problemleri yerinde görüp halkımızla birebir görüşüp çözüm önerilerimizi sunmaya devam ediyoruz. Bugün Özdiker Çarşımızdayız. Özdiker Çarşımızda 122 tane esnafımız var. 122 tane esnafımızda 3000-3500 bandında ortalama istihdam alanı mevcut. Fakat görüyorsunuz burası komple Özdiker Kapalı Çarşısı'nın önü böyle boydan boya turizm alanı aslında. İl dışından gelen tüm misafirlerimiz bu bölgeden gezerek tarihi anı, tarihi turizme eşlik ederek memleketimizi gezip turizme katkıda bulunuyorlar. Şimdi fakat Büyükşehir Belediyesi bu dükkanları ve içerideki komple han dediğimiz yeri 122 tane dükkanı yıkma kararı almış. Şimdi bu süreçte biz Büyükşehir Belediyesi'ne, Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi'ye şu öneride bulunuyoruz. Bu tarihi alanı, turizm alanını yıkacağınıza şu üstteki kısmı birleştirip tarihi dokularla döşedikten sonra tamamen turizm alanına kazandırmanız daha doğru değil midir? Şimdi bu bölgenin yıkılmasından ziyade tarihe, turizme, Urfa kültürüne kazandırılması gerekmektedir. Varsayalım karar aldınız. Sayın Cumhurbaşkanı kararı onayladı. Kararla birlikte esnafı mağdur etmek ne kadar doğru? 1 milyon değerinde olan dükkana 250 bin lira, 200 bin lira teklif etmek ne kadar doğru? Siz bu hatayı turizm yolunda da yaptınız. Eyyübiye'de 1000 lira metrekaresi 1000 lira 1500 lira olan yere 300 lira verdiniz ve halen Eyyübiyeli mağdur durumda sizi bekliyor. İkinci hatayı tekrar Özdiker Kapalı Çarşısı'nda yapmaya hakkınız yok. Bu esnafı, bu halkı, Eyyübiyeli'yi, Urfa'nın kültürünü, tarihini, turizmini bu kadar mağdur etmeye hiç kimsenin hakkı yok. Özdiker Kapalı Çarşı'nın iki tarafı aslında bağlantı yolu da var. Şimdi bu alanı yıkmanızdaki sebep nedir? Öncelikle biz onu merak ediyoruz. Yol bağlantısı ise yol bağlantısı var. Turizme katkı ise genel anlamda turizme katkı var. Fakat Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi, bu alanı yıkıp ne yapacaksınız biliyor musunuz? Zaten yıkım şefi olmuşsunuz. Binmişsiniz araca, habire etrafı yıkıp yıkıp geliyorsunuz. Bu bölgeyi yıktıktan sonra park alanı adı altında vatandaşa nargile kafe açacaksınız. Bir yerlere peşkeş çekeceksiniz. Baliciler bu memlekette gelip bu bölgede yine il dışından gelen turistlerimize zarar verecek, laf atacak. Zeynel Bey, bu memleketin işsizlik probleminin en üst seviyede olduğu bu memleketin kanına ne kadar daha gireceksiniz? Bakın 3000-3500 vatandaş, 122 esnafımız buradan geçimini yapıyor. Siz bu vatandaşa gelip burayı terk edin demeye hakkınız yok.
Demekle ilgili yetkiniz de yok. Bakın çarşıya girdiğimiz zaman burası çarşı, komple çarşı. Gelecek Partisi Eyyübiye kadroları olarak biz her platformda halkımızın yanında olduk. Olmaya devam edeceğiz. Burası çarşı. Şimdi bu çarşıyı yıkıp neye çevirmeyi düşünüyorsunuz? Bu çarşıda 122 tane esnafımız, tekrar az önce de söyledim, 3000-3500 civarında halkımız, vatandaşımız geçimini yapıyor. Bu çarşıyı yıkıp balicilere, tinercilere, nargile kafecilere peşkeş çekmek ne kadar doğru? Burayı kime rant olarak sağlayacaksınız? Bu vatandaşı, esnafı buradan çıkardığınız zaman, bakın bu kuyumcu dükkanı ortalama 1-1,5 milyon bandında. Peki bu kuyumcu dükkanına ne kadar teklif ettiniz? 14 tane burada vakıf dükkanı var. Bu vakıf dükkanları 30 yıldır vatandaşın kullandığı yerler, esnafın kullandığı yer. 30 yıldır buradan geçimini iade eden, bu bölgeden geçimini iade eden esnafa hiçbir öneri sunmadan, hiçbir teklif yapmadan dükkanını kapat demek zulümdür. Biz onlar için de şu öneride bulunuyoruz. Bakın, hal pazarının yerinde bina yapıldı, dükkanlar yapıldı. Tabii siz orada da ferasetsiz davrandınız. Belediyeyi oraya aldınız, belediyenin yerini yıkacaksınız. Bir park sevdanız var. Sebebi nedir bilmiyoruz. Oradaki dükkanın, 14 tane dükkanı buradaki vakıfta kullanan arkadaşlarımıza birebir kirayla verin. Çözüm önerileri bunlardır. Belediye binanızda oturup, Ankara'ya gidip yüksek binalarda oturup Eyyübiyeli hemşerimin, Eyyübiyeli kardeşimin problemini anlamamak farklı bir hastalıktır. Biz burada tekrar Eyyübiye Gelecek Partisi kadroları olarak şunu söylüyoruz. Bu memlekete yıkım şefliği yapmaktan vazgeçin. Bu memlekete zulmetmekten vazgeçin. 122 tane esnafımızı 3000, 3500 civarında vatandaşımızı mağdur etmekten vazgeçin. Biz son güne kadar 122 esnafımızın, 3000 ailemizin yanında olacağız. Olmak zorundayız. Bu vakıf dükkanı 30 yıldır vatandaş burada geçimini yapıyor ve 7 tane burada arkadaşımız çalışıyor. Sen burayı kapat git demekle neyi kastediyorsun? Hedefin nedir? Bu hal pazarında bu arkadaşımızı çağır, birebir yer ver, kirasını da kendileri ödesin. Bu vatandaşa, bu halka yıkım şefliği yaparak zulmetmekten vazgeçin. Bu vatandaşın hakkını, hukukunu gözetmeye bizler Eyyübiye Gelecek Partisi kadrosu olarak devam edeceğiz. Gerekirse bu işi biz bakanlığa kadar da götüreceğiz, götürmek zorundayız. Nasıl ki siz Eyyübiyeli'yi çöpe mahkum ettiniz, Eyyübiyeli'yi köpek barınağına mahkum ettiniz, Eyyübiye'yi işsizliğe, eğitimsizliğe, sağlıksızlığa mahkum ettiniz. Şimdi de yıkım şefliğiniz ile yıkıma, döküme ve maalesef ilgisizliğe, çaresizliğe mahkum ediyorsunuz. Allah'ın izniyle biz bu sürecin takipçisi olup tüm vatandaşımızın, tüm arkadaşlarımızın yanında olacağız.
Tüm Eyyübiyeli kardeşlerimizi tekrar saygı, sevgi ve muhabbet ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Allah razı olsun.
Ya gitsin.